Allah Rıfkı, Rıfkı neredesin ya? Nerede bu köpek? Havada çok güzel, ne güzel dışarı çıkıp top oynayacaktık Rıfkı'yla. Of ya of. Nerede bu köpek ya? Nerede?
Efekan oğlum ne oldu, neyi arıyorsun burada? He?
Ya babacım Rıfkı'yı gördün mü? Hiçbir yerde bulamıyorum. Dışarı çıkacağız, bulamıyorum köpeği yani. Dışarı çıkıp top oynayacaktık ne güzel.
Vallahi en son yukarı kattaydı. Topun yanında bekliyordu. O da seni bekliyor galiba.
Tamam babacım, çıkıp hemen bakayım. Ne yapıyormuş Rıfkı yukarıda? Allah Allah ya, Rıfkı beni hep kapıda beklerdi. He, Rıfkı oğlum ne yaptın sen burada? Bu koku ne böyle ya? Iy, Rıfkı bu da ne böyle? İşedin mi buraya? Of Rıfkı ya of. Of Rıfkı ya, içine etmişsin her yerin. Ne olacak şimdi? Of of, yaramaz olan seni. Yok yok, ben bu köpeği evde tutarsam her yere işeyip batıracak yani. Ben en iyisi bunu dışarı bağlayayım. Dışarıdaki kulübesinde kal sen. Rıfkı artık evde kalamazsın oğlan. Yapacak bir şey yok oğlum. Üzülsen de dışarı gidiyorsun. Hadi yürü. Ayrıca bugün top oynayacaktık seninle. Ama sen topun üstüne işediğin için oynayamayacağız maalesef. Yapacak bir şey yok. İşte oğlum artık burada kalacaksın. Yapacak bir şey yok. Annem eğer senin eve işediğini görürse çıldırır. Hemen gidip senin sidiğini temizlemem gerekiyor. Ah oğlum ah, niye eve işedin? Ne güzel dışarı çıkartacaktım ben seni birazdan. Dışarı işerdin. Ay bu ne böyle iğrenç, ne oldu buraya? Olamaz, annem senin istediğini gördü. Of ya. Neyse altıma kaçırdım diyeyim, ben yaptım diyeyim bari. Yapacak bir şey yok, yoksa annem seni evden kovar. Hadi oğlum sen birkaç gün burada kal. Yapacak bir şey yok. Sonra ben seni eve alırım geri.
Vay vay vay, bak sen şu işe. Köpeğini dışarıda bıraktın demek. En büyük hatayı yaptın oğlum sen. Vay vay vay, seni seni seni. Şimdi senin köpeğinin işini bitirdim oğlum. O köpek yüzünden Ali'yi dövemiyoruz. O köpeğin işini bitirmemiz gerekiyor. Sonra mahalledeki futbol maçlarında rahat rahat Efekan'ı dövebiliriz oğlum. Hazır köpeği sokakta kalıyorken işini bitireceğim. Bu gece o gece. Bu köpekten kurtulacağız bu gece. Görürsün oğlum sen.
Ya anneciğim babacığım diyorum bak, Rıfkı'yı içeri alalım. Ne olursunuz, dışarıda üşür o.
Oğlum saçmalama. Köpekler dışarıda üşümez bir kere. Zaten köpekler sokakta da yaşayabilirler. Ayrıca Rıfkı'nın kulübesi var.
Ayrıca her yere işiyor yani. Artık ben onun evde kalmasını istemiyorum, kusura bakma. Bahçemizde kalsın. Yeni halılarımın içine etmiş affedersin. Aa, halılarımın üstüne işemiş.
Hep.
Evet oğlum ya, o halıları ben krediyle almıştım. Daha borcunu hala ödüyoruz. Şimdi ise üstünde köpek sidiği var.
Ya olsun babacım, ne olacak ya, bir halıyı mı kıskanıyorsunuz yani? Allah Allah, ne olursunuz ya, içeri alayım onu. Dışarıda korkar o, başına bir şey gelir.
Yok yok oğlum, bir şey olmaz. Hem bak evimizi korur bahçede, daha iyi olur.
Allah Allah, köpek mi alıyoruz, gardiyan mı alıyoruz eve? Bu ne böyle ya? Neyse, en iyisi ben gece onu çaktırmadan eve alayım. Yapacak bir şey yok.
İşte oğlum akşam oldu. Gerizekalı köpek orada. Gel koçu koçu koçu, sana yemek getirmişim ya. <laughs> Vay saftıra bak da. Gerizekalı elimdeki etin çürümüş olduğunu bilmiyor. Şimdi ona çürümüş bir et vereceğim. Ondan sonra da iyileşecek. O zehirlenecek. Ondan sonra da o köpekten kurtulacağım. Evet seni şapşal köpek, gel bakayım buraya. Al bakayım şu yemeği, ye bir güzel oğlum. Oh. Afiyet olsun saftirik köpek seni. Yedi etleri. <laughs> Ulan gerizekalı, o etler çürüktü oğlum ya. Enayiyi kandırdım ya. Köpek yedi hepsini. Kimse gelmeden kaçalım oğlum buradan. Enayi köpeği zehirledim.
İşte herkes uyudu sanırım. Gidip Rıfkı'yı alma vaktim geldi eve. Şimdi dışarıda çok üşümüştür o. Çok özledim oğlumu. He? Hayır olamaz Rıfkı. Olamaz, ne oldu sana böyle? Bu haline böyle Rıfkı'nın. Olamaz, yere kusmuş. Zehirlenmiş sanırım. Ya da çok hasta oldu. Ne oldu böyle Rıfkı'ya ya, ne oldu? Canım köpeğim benim, ne olur aç gözlerini. Ne olur bir şeyler söyle, kendine gel. Hayır ya hayır. Of anne, of baba, onu dışarı bırakmayalım demiştim ben size. Demiştim. Şimdi köpeğimin haline bak. Onu hemen hastaneye götürmem lazım. Hemen, hem de hemen.
O ne öyle ya? Ne getiriyorsun evladım sen?
Abi hemen iyileştirmen lazım ona. Pansuman lazım.
Ya kardeşim manyak mısın sen? Biz burada insanlara bakıyoruz. Getirdiğin şeye bak, Allah Allah. Olmaz, ben buna pansuman falan yapamam.
Ya abi Allah Allah, ne olacak ya, bu sana zarar vermez ki. Aslan kaplan değil ki bu.
Yok yok, pitbull'a falan benziyor. Isırır o beni. Yok, korkarım ben köpekten. Hoş hoş, götür onu.
Ya abi ne yapacak, çok tatlı bir köpek bu. Bulldog falan da değil bu yani. Yani pitbull değil bu. Kendisi çok tatlı bir köpektir. Kimseye zarar vermez. Lütfen, zehirlenmiş köpeğim. Onu iyileştirmen lazım.
Of ya of, köpeklerden çok korkuyorum ben. Nasıl iyileştireceğim şimdi ben bunu? Neyse tamam, sen bırak, ben onu iyileştireceğim, tamam mı? Sen hiç merak etme.
Tamam abi, bak iyileştir ama ne olursun. Ben eğer köpeğim ölürse hiç ne yaparım ben? Canım köpeğim, ben onu çok seviyorum. Ne olur ona iyi bak abi, tamam mı? Ne olur yalvarırım sana, yalvarıyorum.
Tamam kardeşim ya, tamam, Allah Allah, tamam diyorum, bırak işte, ben ona pansuman da yaparım. Öf ya, nasıl yapacağım ya ısırırsa beni?
Ya abi Neden ısırsın seni? Sen onu iyileştireceksin. Ayrıca köpekler çok iyi hayvanlardır. Isırmaz seni.
İyi tamam madem. Bırak madem. Of of. Hastane miyiz, veteriner miyiz yoksa hayvanat bahçesi miyiz belli değil.
Bunu köpeğime kimin yaptığını bulacağım, görür o. Kimse Rıfkı'ya zarar verip kaçamaz. Göstereceğim ben onlara, göstereceğim. Arkadaşlar eğer siz kimin yaptığını biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Köpeğime kim zarar verdi yorumlara yazın. Ayrıca ona ne yaptığını da yazın. Ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Doktor belki o zaman daha iyi de daha hızlı iyileştirebilir onu. Ayrıca Rıfkı'nın iyileşmesi için bize destek verin arkadaşlar. Hemen kanala abone olup video like atmayı unutmayın ne olursunuz. Rıfkı sizin sayenizde daha hızlı iyileşebilir. Ne olur arkadaşlar hemen abone olup like atın. Şimdi ben sizin de yorumlarda verdiğiniz bilgilerle gidip onu bulacağım. Kimin yaptığını bulacağım. Kerem komiseri de yanıma alayım. Sonra da onu hapse attırayım. Görür o, görür. İşte Kerem komiser oradalar. Çaktırmadan dinleyelim onları. Sonra da suçüstü yakalayalım, olur mu?
Evet evet, çaktırmadan dinleyelim onları buradan. Ondan sonra da pat diye baskın yaparız.
Evet evet, çok mantıklı. Aniden baskın yapar, sonra da tutuklarız onları. Hapsi boylarlar.
Ula oğlum görecektin. Enayi köpeğin önüne çürük eti bıraktım. Hemen yedi. Sazan gibi atladı ya. <laughs> Kandırdım onu. Ondan sonra da zehirlendi sanırım.
Vay be kardeşim, helal olsun sana. O köpekten kurtulduk yani şimdi. Artık bizi ısıramaz değil mi? Sonsuza kadar kurtulduk ondan. Bitti yani.
Evet oğlum evet, kurtulduk. Hiç merak etme. Artık o köpek falan yok yani. Bitti. Hepsi gitti yani. Kurtulduk o köpekten.
Vay be, adamsın oğlum sen. Adamsın gerçekten. İyi oldu o köpekten kurtulduğumuz. Yoksa başımıza bela olacaktı yani.
Evet oğlum evet. O köpekten kurtulmamız gerekiyordu. Ama merak etme. Abin halletti.
İşte Kerem komiser Rıfkı'ya o zarar vermiş. Ona zehirli bir et vermiş, gördün değil mi? Duydun sen de.
Evet evet, onlara hayvanlara zarar vermekten dolayı hapis cezası vereceğim. Hiç merak etme. Hayvanlara zarar vermek ne demekmiş göstereceğim ben onlara. Hele hele senin köpeğine nasıl böyle bir şey yaparlar inanamıyorum yani. Görür onlar günlerini.
Hadi Kerem komiser hemen cezalarını keselim onların.
Hey siz ikiniz. İkiniz de bir köpeğe zarar verdiğiniz için tutuklusunuz. Anladınız mı beni? He?
Aynen öyle. İkiniz de tutuklusunuz.
Abi vallahi ben zarar vermedim. Her şeyi bu yaptı. Benim hiçbir suçum yok abi. Ben köpeğe dokunmadım abi. Abi onu tutukla abi. Abi beni bırak abi.
İkiniz de tutuklusunuz. Sen de ona yardım ettiğin için ve suçunu bildiğin halde bana şikayet etmediğin için sen de tutuklusun. Ya abi o çok saldırgan bir köpekti. Ben sadece kendimi korudum yani. Benim hiçbir suçum yok.
Hadi oradan, benim köpeğim çok iyi bir köpekti Kerem komiser, sen de biliyorsun, tutukla bunları.
Evet evet, ikisini de tutukluyorum, merak etme. İkiniz de tutuklusunuz. İkiniz de. Hayır ya, olamaz ya, tutuklandık ya.
Ulan hepsi senin yüzünden. Hayvan herif, senin yüzünden hapse gireceğiz. Hayır ya. Olamaz.